Merhaba arkadaşlar. Tencerelerimi hazırladım, kaplarımı hazırladım. Domates sos yapacağım. Burada kırk beş kilo domates var. Öyle elli kilo da biraz sertlerinde yemek için aldım dolaba. Hoşuma gitti. Şöyle köy domatesi, bu mis gibi köy domatesi, kabuğu ince domates, armut domates değil. Geçen sene de bunda yaptımdı. Çok lezzetli yemeği oluyor köy domatesi. O kadar güzel ki arkadaşlar. Biraz doğraması güç oluyor da böyle bak içinin şeyleri var. Büyüme tarzı organik olduğunda böyle varsın olsun ya, güzel olsun, lezzetli olsun da böyle çok güzel. Bak hele şunun lezzetine. Biz domates çok ekerdik. Biz ondan biliyorum böyle domateslerin çok lezzetli olduğunu. Öyle arkadaşlar.
Arkadaşlar son domateslerimi de koydum ocağa. Doğradım. Rendem bitti. Öyle bitsin. İş bereketlendireceğiz. Son tenceremiz çok oldu. Tek kaynarsa azalır herhalde. Öyle arkadaşlar, böyle. Tuzunu da attım. Kaya tuzu attım arkadaşlar. İki, bir buçuk yemek kaşığı, bir buçuk yemek kaşığı de lezzeti otursun diye kaya tuzu attım. Öyle güzelce pişer inşallah. Ondan sonra gelelim kavanozlarıma. Ben de bilmiyorum vallahi kaç tane olduğunu. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz, otuz bir tane arkadaşlar. otuz bir tane burada. on beş tane daha çıkarsa on beş mi çıkar? yirmi çıkmaz da on altı on yedi çıkar herhalde. elliyi tamamlarsam elli kavanoz. Ee, şeyde fırsatını bulursam bir kasa daha alırım. Onu da acı soslu yaparım. Bunun yarısını rendeledim. Yarısını da kapya biberli yaptım. Yemeklere lezzet katıyor diye. Böyle oldu arkadaşlar. Allah güzel günlerde yedirmeyi nasip etsin. Allah'ım yapanlara da kolaylık versin. Baya baya yordu beni arkadaşlar. Çok çok yoruldum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Allah böyle tatlı telaşlar versin. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Görüşürüz.